Bugün on dört Mayıs iki bin yirmi dört Salı. Hoş geldiniz. Ankara'da üç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla polis ve yargıda başlayan devlet içi operasyonlar devam ediyor. on yedi yirmi beş Aralık sürecini çağrıştıran soruşturmalarda hedef olan yine tarikat cemaat gruplarıdır. Özellikle Nurcuların üzerinde yoğunlaşma var. An itibarıyla abartı yok. FETÖ'den ihraç edilen yüz on bin devlet çalışanının çok daha ötesinde bir kadrolaşma var. A K P bir kapıdan güya Fethullahçıları kovarken öbür kapıdan Nurcuları, Nakşibendileri devlete doldurdu. Öyle olunca da dinciler birbiri ardına baş kaldırıyor. Zira bunların varlık sebebi zaten günü geldiğinde devlete isyan etmektir. Bu durum sadece emniyette değil, yargı dahil bütün bürokraside geçerli. İşte bundan dolayı A K P'nin devleti bu şekilde yönetmesi Türkiye için milli güvenlik sorunu dedik ve diyoruz. Medyaya yansıdı. Milli İstihbarat Teşkilatı üç yüz bin dolar rüşvet alan bir emniyet müdürüne suçüstü yaptı. Öyleyken adam çıktı, evet bu paraları aldım ama kendim için değil, menzil cemaati için aldım dedi. E tabi durum bu olunca, öyle söylenince hırsızlığın adı ibadet oluyor. Değil hırsızlık, cinayet işlense şu cemaat şu parti için işledim dendiğinde akan sular duruyor. Hatırlayın, Halkbank Genel Müdürü Süleyman Aslan'ın evinde ayakkabı kutularının içinde milyonlarca dolar bulunmuştu. Bu paraları Çorum'da İmam Hatip Okulu yaptırmak için saklıyorum deyince de o Süleyman beraat etmişti. A K P ile beraber emniyet, yargı yani devlet maalesef böyle yönetiliyor. Ayhan Bora Kaplan ve Sinan Ateş olaylarında yaşananlar da devletteki çürümeyi net olarak ortaya koyuyor. An itibarıyla FETÖ açıktan yok ancak benzerleri at koşturuyorlar. Özellikle emniyet ve yargıda beş ayrı tarikat cemaat grubunun hükümranlığı var. Yüzlerce, binlerce mensubu kilit mevkilerde, kilit konumundalar. İktidarın bunlara bakışı kendine biat etmesiyle doğru orantılıdır. Saraya kim hizmet ederse devlet için tehdit olsalar bile umurlarında değil, onlara dokunulmuyor.
Dün FETÖ'yü hain ilan etmeleri de iktidarlarına engel görmelerinden. Öyle olmasaydı on yedi Aralık'taki FETÖ operasyonu sonrası Fehmi Koru Tayyip Erdoğan'la Abdullah Gül tarafından Pensilvanya'ya arabulucu olarak gönderilmezlerdi. Öyle ya, biri hainse ki sonra öyle ilan edildi, ona arabulucu göndermenin nedir izahı, nedir açıklaması? Açık net, Fethullahçılar Tayyip Erdoğan iktidarına karşı çıkmasaydı Erdoğan onlarla yürümeye devam edecekti. Bugünkü tarikat cemaat grupları içinde durum aynı. Erdoğan'a teslim ve onunla beraber olursan tehdit sayılmıyorsun, tehdit değilsin, olmazsan hainsin gibi bir durum söz konusu. Değerli izleyenlerim, devlette tasarrufa gelince sürpriz yok. Mehmet Şimşek'in paketiyle yapılan sadece algı taarruzu artı çalışanlara yük bindirmektir. Zaten geçinemeyen ve bunalımda olan memurun, işçinin servisleri kaldırıldı ki bunun yıllık maliyeti Tayyip Erdoğan'ın bindiği altı yüz milyon dolarlık bir uçağın fiyatı bile değil. Dün de söyledim, saraylardan, lüksten, şatafattan, lale devrinden tasarruf yok. Araç garantili döviz ödemeli köprü ve otoyollar anlaşması da revize edilmedi. Böyle bir çaba, böyle bir işaret de yok. Keza Suriyelilere her yıl aktarılan on bir milyar dolara da dur denilmedi. İdlib'deki on binlerce İslamcı cihatçıya her ay ödenen büyük maaşlara da yeter denilmedi. İslamcı vakıf ve derneklere saçılan milyarlara da kısıtlama yok. Saray yakınlarına yapılan vergi afları ve indirimlerine de bir tedbir açıklanmadı. Peki ne var derseniz ifade ettim. Memurun, emekçinin servisine, lojmanına ve kadrosuna el koymak var. Bakın, saray müteahhitlerinin yaptığı İstanbul Havalimanı'nın kiralarının ödenmesine bile bir tedbir konmadı. İktidar üç yıllık kira bedeli olan bir milyar doksan beş milyon euroluk kısmını iki bin kırk üç tarihine erteledi ki Türk lirası ile söz konusu olan para otuz altı milyardır. Bu kadar parayı bir kalemde geçeceksin, ondan sonra tasarruf diyeceksin. Hatırlayın, yeni havaalanı müteahhitlerine kıyak adına on milyar dolarlık Atatürk Havalimanı'nı çöpe atmışlardı.
Buna rağmen ilave kıyaklar, ilave jestler yapılıyor ve hala dur demek yok. Bakın iki bin yirmi dörtte beklenen bütçe açığı iki nokta altı trilyon lira. Sorarım size, kırtasiye masraflarını kısarak, memurların servis ücretlerini kaldırarak bu soruna çözüm bulunabilir mi? Zerre abartı yok, Türkiye'nin belirlenmiş bir ticaret politikası bile yok. Ülkelere göre ithalat ihracat dengesini gözeten bir anlayış yok. Her şey bir kişinin iki dudağı arasında. Kanun da o, ahlak da o, vicdan da o, her şey o. A K P iktidarları sayesinde Türkiye'de dolar milyonerleri sayısı malum beşe altıya katlanırken zengine ek vergi de konmadı, yine olan az gelirliye oluyor. İlaveten bir ülke eğer tasarruf yapmaya mecbur kaldıysa o ülke batmış demektir, bitmiş demektir. Halife olacağız diyerek Suriye'ye savaş ilan edip yüz elli milyar doların üstünde bir parayı gömerseniz olacağı budur. Aynı şekilde seçim kazanmak için akıl almaz yerlere para saçarsanız olacağı budur. İslamcı nas ekonomisi fikrini haklı çıkarmak için deney yaparsanız olacağı budur. Buradan hareketle ülkeyi batıran yirmi iki yıl yönetenlerdir. Onlar gitmeden de düzelme, düzeltmek mümkün değildir. Değerli dostlar, bir başka başlık, gündemden düşmeyen Özgür Özel. Özgür Bey günler ve haftalar oldu saray medyasının göz bebeğidir, eller üstündedir. Düşkün Abdülkadir Selvi, Okan Müderrisoğlu ve Ahmet Hakan gibi saray tetikçileri neredeyse her gün C H P'nin yeni genel başkanını gazlıyorlar. Lider oldu diyorlar, önder oldu diyorlar, büyük devlet adamı diyorlar, diyorlar da diyorlar. Sadece yandaş yazarlar değil, A Haber'le Akit bile Özgür Özel'i övüyor. Oysa alayı otuz bir Mart seçimleri öncesi P K K'lı ve hırsız diyordu. Bu durumun perde arkası ne derseniz Özgür Bey'in Tayyip Erdoğan ve Bahçeli'ye teslim olmasıdır. Öyle ya, Erdoğan memnun olmazsa emrindeki medya böyle bir şey yapabilir mi? Günler geçti, Özgür Özel Tayyip Bahçeli buluşması neden oldu ve neler konuşuldu tam olarak belli değil ki güya tutanak tutmuşlardı.
Pardon, açıklanmayacaktıysa tutanakçı milletvekilini o toplantıya çağırmak neden? Sorun sadece bu iki sır görüşme de değil. Özgür Özel seçim sonrası Tayyip Erdoğan'ı üzecek hiçbir şey yapmıyor. Mesela meydanlara çıkıp bu ekonomik yıkımın sorumlusu zorla nasıl dayatanlardır demiyor. Mesela toplumda infiale sebep olan Suriyeliler belasına gıkını çıkarmıyor, tepki vermiyor, iktidara omuz veriyor. O kadar ki A K P'nin bile açıktan savunamadığı, savunmadığı Arapça tabelaları bile savunuyor. Bunu yaparken de cehaletini ortaya koyuyor. Arapça Kur'an dili, o tabelaları kaldırırsak halk incinir diyor. Biri bu arkadaşa söylesin, Arapça Kur'an dili değil, Kur'an Arapça ki ikisi farklı şeyler. Evet Özgür Bey, ne olur öğren, Allah'ın resmi bir dili yok. Keza Arapça tabelalar Kur'an ayeti de değil. Tam tersine o tabelalar yapılan hukuksuzluğun, yapılan gaspın, yapılan haksızlığın belgeleri, ilanları. Vergi vermeden, kayıtsız yapılan haksız ticaretin, haksız kazancın sembolleri. Aynı şekilde Özgür Özel'in böyle bir açıklamayı on üç Mayıs günü yapması da talihsizlik. Malum on üç Mayıs, Türkçenin Anadolu'da resmi dil kabul edilmesinin yıl dönümü. Karamanoğlu Mehmet Bey bundan böyle Türkçe konuşulacak fermanını bugün yayınlamıştı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Türkçe yıl dönümünü kutlayacağına Arapçayı kutsallaştırıyor, yazıklar olsun. İlaveten böyle davranarak nasıl halktan oy alacağını düşünebilir? Özgür Bey maalesef Cumhuriyet Halk Partisi otuz bir Mart'ta nasıl birinci oldu hala onu bile bilmiyor. Arapça tabelayı serbest bırakarak C H P'nin yükselemeyeceğini bu eczacı arkadaşa birileri anlatmalı. C H P'nin yapması gereken Arapçayı savunmak değil, topluma güven vermektir. Ülkeyi yönetebileceğine, ekonomiyi ayağa kaldırabileceğine toplumu inandırmaktır. Bunun yolu da Tayyip Erdoğan'la gizli görüşmek, sığınmacılara susmak, Arap alfabesine el sallamak değil, yeni bir paradigma inşa etmek, yeni siyasetler geliştirmek, yeni programlar üretmek, yeni ekipler kurmaktır.
Dün Kemal Kılıçdaroğlu'yla Deniz Baykal, bugün Özgür Özel aynı seyirde. Hala görmüyor, anlamıyorlar. Bu gibi yapmacık şeylerle muhafazakarları tavlayacaklarını düşünüyorlar. Ancak mümkün değil. Tayyip Erdoğan gibi biri varken muhafazakarlar solcu Özgür Özel evliya olup uçsa kanatlansa vallahi C H P'ye oy vermez. Yapılması gereken oyları yüzde on beş civarı olan o kesime cici görünmeye çalışmak değil, seküler, merkez sağ ve milliyetçi kesimlere hitap etmek olmalı. Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı yapaylığı bırakmalı, ciddi ve sahici olmalı. Ankara Şili Meydanı'ndaki barda yapılan geyik muhabbetlerini siyasetine strateji yapmamalı. Özel yaşamdır, ayrıntı vermeyeceğim ancak Özgür Özel, Ali Mahir ve Malatyalı Veli'nin ipoteğinden çıkmalı, o gruptan uzaklaşmalı. Son başlık Aziz Yıldırım'ın sürpriz hamlesi. Dün dedi ki başkanlığa adayım. Aziz Bey'e sempatim var zira hem liderdir hem de Fenerbahçe için hapis yatmıştır. Yıldırım her hafta maç sonrası teknik direktörü sorgulayan ve gelişmeleri anlık takip eden bir başkan. Bütün bunlar artılarıdır. Lakin geçmiş ortada. Aziz Bey yirmi yıla yakın bir süre başkanlık yapmasına rağmen elde ettiği sonuç ortada. Başarılı filan değil. Öyle olduğu için zaten beş altı yıl önce Ali Koç'a karşı seçim kaybetti. Şimdi ilerleyen yaşına rağmen aynı isme karşı tekrar aday olması kişisel rövanşı çağrıştırıyor. Adaylık öncesi Mourinho'yu getireceğim demesi de rüşveti akla getiriyor. Fenerbahçe'nin iktidar başta olmak üzere yayıncı kuruluş Katarlılar ve pek çok kesimin hedefi olduğu malum. Bütün bu olumsuzluklara ilave olarak Türkiye'nin en büyük ticari grubu olan Koçları Fenerbahçe ile karşı karşıya getirmek doğru değil. Açık olalım, Aziz Bey'in bu saatten sonra Fenerbahçe'ye moral dışında bir katkısı olmaz. Çünkü maddi olarak durumu ortada. Buradan hareketle Aziz Yıldırım'a saygı duymakla birlikte Ali Koç'un Fenerbahçe için çok daha yararlı olacağı kanaatindeyim. Ayrıca Ali Bey bütün sezonlarda bir başkanın yapması gereken her şeyi yaptı ki aksini kimse iddia edemez.
Aziz Yıldırım'ın bir başka yanlışı da Fenerbahçe Galatasaray derbisi arefesinde aday olması. Böylesine önemli maç öncesi bu yapılan şık olmamıştır. Noktalarken videomu dostlarınızla paylaşın ve beğenin. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.